Merhabalar, BYKAMA'DAN Günaydın programını devam ediyoruz. Evet, söz sizde.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen seferler biz çalıştığımız e, günler bu saat e, gündüz saatleriydi. Gündüz saatleri derken sizlere söylemiştik on ile on altı arası diye. E, ve o e, gerçekten ılıklık saatleri, ateş e, ve havanın hükümdar olduğu saatler oluyor. İşte o saatlerde insan biraz aç kalması gerekiyor. Aç derken tamamen aç demiyorum. Ama insan biraz aç iken bir şeyleri başarabiliyor. Karın fazla tok olduğu zaman olmuyor. Ondan dolayı o gündüz saatlerinde biz sizlere anlatmıştık. Atalarımız avda olur, çiftçiliğinde olur, ormanda olur, farklı yerlerde mutlaka gündüz saatlerinde bir şeyler başarmak için aktif faaliyette oldukları saatler. İşte geçen sefer son kez e, konuştuğumuzda atlarla ilgili konuşmuştuk ve atlar gerçekten çok coştuklarında, neşelendiklerinde şöyle öne doğru göğüslerini gere gere e, böyle şaha kalktığını söylemiştik. Moraliniz çok ama çok kötü olduğu zaman, kendinizi kötü hissettiğinizde şöyle göğsünüzü gere gere bir beş dakika yürüyün. Bir yürüyün bakalım nasıl hissedeceksiniz kendinizi. Sadece hızlı bir şekilde yürümek ama şöyle omuzlar aşağı doğru değil, şöyle dimdik bir şekilde yürümek. Bunu bir deneyin. Mutlaka işinize yarayacaktır. Şimdi ise artık akşam saatlerine geçiyoruz. Akşam demek artık doğanın halleri diye konuşmuştuk. Toprak ve ateşin artık hükümdar olduğu saatler oluyor. Bunlar kuruluk saatleri. Toprak giriyor artık meydana. İşte bu saatlerde ne yapılıyordu? Nasıl davranması gerekirdi? Neler yapıyorlardı bizim atalarımız?
Altay'da insanlar doğayla birlikte yaşamak, doğayla bütünleşmenin çok faydalı olduğunu biliyorlardı ve buna inanıyorlardı. Ve doğayla birlikte olmanın en kolay, en basit yolu toprakta yürümek. Ama yalın ayak, çıplak ayakta yürümek. Çünkü bizim ayaklarımızın altında bir santimetre kare düzeyinde o kadar çok reseptörler var ki bedenimizin başka bölgesinde o kadar bulunmuyor. Evet, yani biyolojik aktif noktaları. Biz çıplak ayakta, yalın ayakta, toprakta, kumda, çimende yürüdüğümüzde ne oluyor? Sinir sistemi iyileşiyor. Kan dolaşımı aktifleşiyor. Stresimiz azalıyor. Uyku düzeyimiz iyi hale geliyor. Sindirim sistemimiz çalışıyor. Ondan sonra
Evet, toprakta yürümek, Kabulcan Hoca dediği gibi gerçekten çok özel, çok güzel bir şey. Ama bunu illa saatleri o saatlerde olmasına neden bu kadar dikkat etmemiz gerekir? Çünkü gün boyu beden yoruldu. Artık o yorgunluğunu, o bütün ağırlığını atabilmek için o ana toprağa o saatlerde yürümeniz daha iyi olur. Tabii ki e, yılın e, ılık e, ve sıcak zamanlarında olmasında fayda var. Ha, niye? Çünkü illa kış zamanlarında yürüyemeyiz. Onu da aklımızda tutalım.
Şimdi ise sizlere çok basit toprakla bütünleşmenin egzersizi, meditasyonu birlikte yaşayalım. Bunun için bunu ayakta da yapabilirsiniz. Hmm, sandalyede de oturarak yapabilirsiniz. Nasıl uygun bulursanız. Ama önemli olan sizin bunu içtenlikle yapmanız. Şimdi hepimiz ne yapacaksınız? Sandalyeye oturuyorsunuz. Ellerinizi dizlerine koyuyorsunuz. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Şimdi toprak meditasyonumuzu başlatıyoruz. Ayaklarımızdan, ayak altından yerin derinlerine ağırlığınızın aktığını tasavvur edin. Şimdi ise orada yerin içinde ağırlığınızın bir parçasının orada olduğunu hissedin. Yerin, toprağın size esneklik verdiğini, yüzeyde kalmanıza imkan verdiğini hissedin. Sizi yukarıya ittiğini, desteklediğini hissedin. Burada siz ana toprakla bağlı olduğunuzu hissedeceksiniz. Biraz şöyle kalın, hissedin. Nasıl size topraktan enerji, güç geldiğini, sizi desteklediğini, size yardımcı olmak istediğini hissedin. Ve şimdi gözlerinizi açabilir ama mutlaka ana toprağa minnettarım demeyi unutmayın.
Evet, akşam saatleri. Toprak ve ateş. Kuruluk saatleri. İşte bu saatlerde ne yapmamız gerek olduğuna dair daha birkaç tane ipucu verelim. Atalarımız Altay'da ne yaparlarmış? Evine geldikleri zaman evine merhaba ben döndüm diyorlarmış. Neden? Çünkü dönmeye de bilirdi insan. Döndüm ve döndüğüme mutluyum diyerek konuşuyorlarmış. Sonra o akşam saatlerinde evin içinde temizlik yapılmazmış. Temizlik saatleri gündüz sabah olabilir ama akşam saatlerinde hiçbir zaman temizlik yapılmaz. Ve aile fertlerinin arasında kavga, tartışma, öyle bir şeyler sakın ha akşam saatlerine denk getirmezlermiş. Çünkü ertesi günü, bir sonraki günü mutlaka etkiler diye. Rahat, sakin, güzel saatler olmasına dikkat ederlermiş. Evet.
Evet. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Haftaya çarşamba günü görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar, bay bay.